Bütün ülke için özel bir his diye düşünüyorum. Biz küçük bir ülkeyiz ve yarı finale kaldık. İngiltere ile oynayacağız. Fransa ve İspanya da diğer yarı finale oynayacak. Ve gerçekten gurur duyuyoruz. Çarşamba günü yarı final oynama fırsatımızı elde ettik. Ee, bu akşam birazcık zorlandık. Ama e, bizim için basit bir zafer olmadı, basit bir başarı olmadı. E, Türk milli takımı bugün ellerinden geleni yaptı. Biz de büyük bir yürekle maçı oynadık. Yaratıcı olmaya çalıştık. Başka ülkelere kıyasla bazen yapamadığımız bir şey bu. Oyuncular bu akşam büyük bir yürekle oynadılar. bir sıfır geriye düştükten sonra ikinci yarıyı iyi oynadılar. Ve son beş dakikada olanları televizyonda siz belki benden daha iyi görmüşsünüzdür. Çünkü ben kenardan izlemek durumundayım. Evet, zorlandık ama netice itibariyle büyük bir başarı. Yarı finalde oynayacağız. Evet, Weghorst'u ikinci yarıda sahaya almak istedik. Ama ilk yarıda daha erken bir noktada devreye almayı düşünmedik. Memphis'in önemli bir pozisyonu oldu. Daha sonra orta sahada boş oyuncular bulabildik ve tehlike yaratabildik ama yirmi dakika sonra o durum da değişti. Daha sonra çok daha az alan bulabilir hale geldik. Bu boşlukları aramaya devam ettik. Bu neticesinde top kayıpları da yaşadık. Rakip takım oyunu domine etti. Biz onların etrafından dolanmak durumunda kaldık ve boşlukları açmaya çalıştık ama birazcık savruk oynamaya başladık. Karşı takım, rakip takım büyük bir isteklilik sergiledi. Son derece yüksek bir kaliteyle futbol oynadı. Baskı neticesinde rakibin buna cevap vermeye çalışacağı da açıktı. Oyuncu değişikliğine bu nedenle gitmeye karar verdim. Cody ve Denzel, Denzel özellikle sağ kanattan olmak üzere daha fazla cross top atabildik ilk yarıya kıyasla.